Bak şunlar güzele benziyor. Evet, morlusu var, bordosu var.
Bunu ben.
Başka şeyler de vardır mutlaka, sorarız.
Evet.
Veya sen hangisinden beğenirsen ondan alırız.
Ben bunu beğendim. Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Şimdi babamla alışverişe çıkıyoruz. Bana ayakkabı alacak.
Evet arkadaşlar, Işıl'ın öğretmeni bu hafta sonu veli toplantısı yaptı. Işıl'ın okulunda yeni bir spor salonu yapıldı. O spor salonunda da ayrı bir spor ayakkabısı giyilmesi gerekiyormuş, sürekli okulda durması gereken. O yüzden Işıl'a şimdi bir spor ayakkabısı alalım.
Evet.
Değil mi babacığım? Hadi gel bakalım. Zaten biz nereden alacağımıza karar verdik. Öyle değil mi?
Evet.
Evet. Hadi gir bakalım. Evet, iş yeri sahibi nerede acaba? Neyse, iş yeri sahibi gelinceye kadar hadi biz bakalım mı biraz ayakkabılara? Ha? Birçok çeşit var. Hangilerinden alsak? Bir bakabilir misin? Bir bak bakalım spor ayakkabıları nerede varmış. Bak gel. Şurada yukarılarda, bunlar daha çok erkek tarzı herhalde.
Biraz da büyük.
Bunlar da minikler için sanırım. <laughs> Evet, evet. Gel bakalım şimdi. Ha bak. Dışarıda vitrinde varmış Işıl.
Bakayım.
Bak bak bak.
Hı, evet.
Şunları gördün mü?
Hı.
Evet, gel onlardan bakalım. Onlar güzel gibi duruyor. Nerede onlar? Ha bak ben buldum. Buldum.
Nerede?
Bak şunlar güzele benziyor. Evet.
Bunu ben.
Morlusu var. Bordosu var. Başka şeyler de vardır mutlaka, sorarız.
Evet.
Veya sen hangisinden beğenirsen ondan alırız.
Ben bunu beğendim.
Ha?
Ben bunu beğendim.
Dur bakalım. Amcaya soralım mı?
Tamam.
Amcası! Acaba o mor ve bordonun dışında başka renk yok herhalde, değil mi?
Başka rengimiz yok. Yok efendim.
Yokmuş babacığım başka renk. O zaman hadi bir bakalım.
Güle güle giysin, yine
Al bakalım. O hangisi daha güzel sence?
Bu.
Tamam, bir bak bakalım, dene bakalım onu. <laughs> Bir de yürü. Nasıl, rahat mı?
Biraz.
Kaç numara acaba? O zaman aynı herhalde senin numaranla. Evet.
33 yazıyor.
Uydu mu? Bak bir de amcası şeyi bıraktı mı acaba? Al yerden onu eşine. O mu acaba?
Hayır.
Bak bakayım o mu? Evet, oymuş. <laughs> Hadi onu da giy bakalım. Hadi bakalım.
Ayakkabı biraz yaramaz kaçırıyor bunu. <laughs>
<laughs> Ondan sonra gel bakalım ikisininle birlikte nasıl yürüyeceksin görelim. Buradan gel. Buradan gel. Nasıl?
Güzel.
İyi mi?
Evet.
Rahat mı? Biraz da fazla yaklaşmasan ben de senin ayakkabını da göstersem. Hı? Tamam. Çok güzel olmuş. Bunu alıyor muyuz?
Evet.
Tamam. Peki hadi alalım bakalım. Şimdi kutulayalım bunu. Çünkü sadece okulda giyilecekmiş. Öyle değil mi Işıl?
Evet. <laughs>
Hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Benim kızım nerede ya?
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ayı da sizinle yarışıyor. Elsa da olmuş.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Yunus benim şeyimi ciğer sevmez. Bana bayağı değil dedi. Baba.
Ne oldu?
Tamam.